Gatar gatar çilberleri suya batar.
Antalya şehitliğinden e, sesleniyoruz. Milletimize bir söz vermek için buraya geldik. P K K'nın siyasi kolu H D P'nin kapatılması mesajını Antalya şehitliğinden vermek gerektiğini düşünerek buraya geldik. Biz buradan, burada yatan bütün şehitlerimize söz veriyoruz. P K K bitirilecek. P K K'nın siyasi kolu H D P kapatılacak. Mecliste P K K istemiyoruz. Buradan bu uğurda Türk-Kürt kardeşliğini savunan Eşref Bitlis Paşa'mıza söz veriyoruz. Gaffar Okkan'a söz veriyoruz. H D P'nin kapatılmasını, Kürt halkımızın, Kürtlerimizin, Türklerimizin hep birlikte omuz omuza özgürleşmesini savunmak için bunun yapılması gerekmektedir. Biz barışın düşmanı, demokrasinin düşmanı, adaletin düşmanı olan H D P'nin kapatılması Amerikan emperyalizme karşı en büyük darbedir. E, Türk milletine, Mehmetçiğimize en büyük moraldir. Bunun için buradan bu çağrımızı yineliyoruz. E, H D P kapatılsın ve P K K'nın bitirilmesi için, e, Mehmetçiğimizle omuz omuza mücadele etmeye Vatan Partisi olarak devam edeceğiz.